Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Havuzumuz yapılmaya devam ediyor. Bakalım neler mi yapıyorlar gösteriyor. Sularımızı doldurdum. Böyle çeşit çeşit sular. Çünkü bazen su ihtiyacımız oluyor. Yani komşuya gitmek istemiyoruz. Suyumuz da en kısa süreçte bağlanacak inşallah. Bakın burada işlem sağlanıyor. Görüyor musunuz? Kaba sıva yapılıyor. Kaba sıvanın üzerine daha sonrasında fayans yapılacak. Yarın inşallah fayanslarımızı yaptırmayı düşünüyoruz. Bugün fayans seçmeye gideceğiz. Orada da bir video gelir diye düşünüyorum. Bugün e, aynı zamanda dediğim gibi bunlar yapılacak. E, şimdi bu işler bittikten sonra da havuzumuzun yan tarafındaki dolguların toprağın dolgusu yapılacak. Onun videosunu devam ettireceğim. Yani bu alanların dolması gerekiyor kumla, şeyle, e, toprakla bu alanların dolması gerekiyor. Hemen doldurma işlemi yapacağız bununla ilgili olarak. Şimdi havuzumuzun kenarlarına e, kum dökme işlemi başladı. Yani kum dediğime bakmayın, toprakları döküyor açıkçası. Bakın buradan bu şekilde alıyor. Biraz yukarıdan attığı için kumlar karışıyor. Oradan alıyor, yan tarafa atıyor. Şimdi e, şap yapılıyor. Karşı duvarlar yapıldı. Şimdi alt duvarlar yapılıyor. Bakın e, havuzun içi şap yapılıyor. İçini de göstereyim bu şekilde size. Aynı bildiğiniz evdeki yapılan şapın aynı şekilde yapıldığını düşünün. Gayet güzel duruyor. Bu arada mutfak dolaplarımızı da bekliyoruz. Bir an evvel gelsin istiyoruz ama ne zaman gelir kim bilir. Ee, bayağı önce sipariş vermiştim ama hala gelmedi. Şimdi diğer ustalarımız da burada. E, dozerimiz de burada. Her yerde bir iş var. Ee, burada taş ustalarımız duvar arıyor. Diğer videoda onları da ekleyeceğim. Her şey <laughs> iş başımızdan aşkın açıkçası. Suyumuz boşa akıyor gibi duruyor şu an. Buralar yeni bir toprakta. Bunları böyle içine bıraktık. Üzerine toprak atacağız. Çöplerimizi atmış bulunduk yani diyebiliriz açıkçası. İşlemler devam ediyor. Bizim e, fıstık annem de <laughs> ne yapıyor? İçeride muhabbette. Hemen ona da kamerayı çevireyim.
Muhabbette misin yine sen? Yine Muha- Özcan abiyle muhabbetteler.
Üzerine çıxıb yapacağıq.
He.
Ondan sonra yukarıdan aşağı yapacağıq. Onu bitirəcəyik yani.
Özcan abi senle biraz muhabbet edelim. Ne diyorsun?
Buyurun, röportaj mı?
Röportaj yapalım. Ne diyorsun? Kaç yıldır bu sektördesin?
Ben mi?
Evet, hangi sektördesin? Bir anlat bize biraz.
seksen dört yılından beri Özcan Çalıca piyasada.
Hadi ya. Çalıca.
Evet, bu piyasada.
Özcan Çalıca e, güzel, bakın dozerleriyle birlikte bize eşlik ediyor Özcan abimiz. Bugün sağ olsun bir de ekmek arası getirmiş bize. Ne güzel besledi bizi.
Afiyet şeker olsun.
Allah razı olsun abim. E, başka e, Fethiye bölgesinin dışında Yayla Antalya'ya doğru gidiyorsunuz sanırım, değil mi?
Göce'ye kadar, bazen Dalaman'a kadar gidiyoruz.
Göcek'e kadar gidiyorsunuz.
Ama genelde Fethiye için gidiyoruz.
Çok güzel. Genelde Fethiye için ama büyük işler olursa Göcek, Antalya, Seki yolu.
Antalya'ya gitmiyorum.
Hani Antalya Seki yolu üzerine doğru gidiyorsundur herhalde.
İlk Yukarı yaylasına çıkıyorum.
Ya, değil mi?
Yaylasına.
Yaylaya çıkıyorsun.
Ben burada şimdi e, aslında as, aslında ben e, yaylaya gitmem lazımdı.
Heh.
Bekleyenler var, gidemiyorum.
Evet, <laughs> yaylada herkesin bekleyeni varmış. Biz de duyuyoruz. Peki kaç tane dozerin var?
Bir tane bu makine var. Bir tane aynısının bir aşağısından on beş tonluk var.
Var.
Taş ev var.
Zenginsin yani bayağı.
Ben zengin miyim acaba?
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 <laughs> Gönlüm zengin benim, boş ver.
Gönlü zengin. Özcan abinin gerçekten buradaki işlerini çok beğendik. Yanında Kadir diye bir çocuk çalışıyor. Çok da düzgün bir çocuk. Her yeri çok zeki bir çocuk. Her yere kendini söylemeden yapabiliyor. O yüzden de avantaj bizim olduğu için biz Yıldız Harfiyat'la da çalışıyorduk. Onlar da çok güzeldi. Onlar yaylaya çıktı. İşte yaylaya çıkan, yaylaya çıktınız mı gelmiyorsunuz zaten.
Yayladalar. Yok, iki ay benim için. İki ay.
Evet öyle. E zaten bitti. Sıcaklarda bitti.
Az kaldı.
Gitmezsin artık.
Daha var var. Haftaya güzel sıcak var.
Yapma ya. Havuzu da yaptırdık neyse.
Vallahi havuzda gireriz burada. <laughs>
<laughs> Vallahi abim bekleriz vallahi. Şimdi Kadir'le de hemen görüşelim. Kadir'e çeviriyorum Özcan abim. Başka eklemek istediğim bir şey var mı?
Herkese hayırlı işler.
İnşallah abim ya. Ben de senin numaranı yazacağım mutlaka yorumlarda. Hadi siz muhabbet etmeye devam.
Herkese hayırlı işler. Bay bay.
Şimdi Kadir de bizim e, Özcan abinin e, yine dozerini kullanan. Kadir de sağ olsun bunları çok güzel yapıyor. Şimdi alıp bu taraflara serpecek. Güzel bir iş çıkacak diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi e, mutlaka dediğim gibi Çalıca Harfiyat'ta da çalışmak isteyen olursa Fethiye bölgesine, özellikle Göcek kısmına da, Antalya'nın yayla kısımlarına doğru gidiyorlar açıkçası Fethiye yolu üzerinden. Hani düşünürseniz mutlaka bize yazın. Biz de bu konuda size yardımcı olmaya çalışırız. Buradaki arsaya biz topraklarımızı atmıştık. Oradaki topraklarımızı alıyoruz. Ee, ve öbür tarafa aktarım sağlıyoruz.
Bu yirmi beşlik bir dozer. Bakın bu şekilde. İçine dökme işlemi yapıyorlar. Az kaldı zaten. Burada da şap yapılıyor. Dozerin ne kadar büyük olduğunu görmeniz için geniş açıdan alıyorum. Atasporumuz dozer izleme sizlerle. Bakın yan tarafın doldurma işlemi tamamlandı. Şimdi bu tarafları daha düzlenecek. Şuralar da düzlenecek. Güzel gözüküyor şu an. Şurada bir tane hortum vardı, öyle hatırlıyorum. Buraya da düzleme yapılacak.
Bakın. Toprakla düzleme sağlanacak. Taş duvarlarımızda. Havuzun şap kısmına da gelelim. Bakın havuzun şap kısmı da bu şekilde işlem sağlanıyor. Gayet güzel olacak gibi duruyor. Ee, işlem sağlandıktan sonra da hoş bir görsel olacak diye düşünüyorum. Bakın. Ee, az kaldı. Çok şükür havuzun kenarları da dolundu. Artık sesim çıkmıyor. Biraz aldım suyla. Suyu biraz aldım. Şuraları yıkadım. Ayaklarımı yıkadım. Suya aldım. Bu sıcakta biraz oynadım açıkçası. Çünkü gerçekten hava çok sıcak. Buraya her yer pislik götürmüş. Biraz şunu e, yıkadım. Hüma'nın. Şunu yıkadım. Hüma'nın küveti çok önemli. Bugün babaya bıraktım çocukları. Çünkü hava kırk beş derece ve bu kırk beş derecede ama e, maalesef çocuklarla gelemiyoruz. Ancak burada klima olmadığı için e, sıkıntı oluyor. Ben de her yere bir güzel suluyorum açıkçası. Şimdi bu şekilde bıraktım. Dozerimizi de çal. Şimdi havuzumuzun kaba sıvası bitti. Ee, iç kısımlarında kaba sıvaları yapıldı. Yarın inşallah fayans yapacağız. Buraları ördüreceğiz. Çok da güzel bir görsel olacak diye düşünüyorum. Artık bitsin ve sona gelsin istiyorum. Yanları bu şekilde dolduruldu. Gayet şık bir şey oldu. Şuraları biz düzleyeceğiz. Dediğim gibi kepçe gelmiyor. Bakın öbür tarafa da gidelim. İkinci gün oldu tabii, ancak sürdü. Dozer yaklaşık on on iki saat çalışma yaptı. Bugün havlucularımız gelmiş, bu kenardaki e, elektrikleri koymuşlar. Bakalım bu şekilde. Bakın burası kademe olacak. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir işlem sağlanmış. Güzel gözüküyor. Şu boru ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Herhalde elektrik borusu falan olmalı diye düşünüyorum. Ee, ona da bir bakayım şuradan. Evet, bu sanırım elektrik borusu. Evet. O herhalde elektrik için konulmuş. Buradan da çıkışı var çünkü. Gayet güzel olmuş. Ben çok beğendim. Bakın buradan da göstereyim. Buraları çocuklara korkuluk için tekrar tellerimizi yerlerine koyacağız. Bu şekilde evimiz gözüküyor. Bence muhteşem olmuş. Ee, bunlar zor işler. Gerçekten ustasıyla ayrı uğraş, başkasıyla ayrı uğraş. Gerçekten zor işler. Bugünlük de bu kadar diyoruz. Ben çok yoruldum çünkü. Daha fayansçı gelecek, evin işlerini yapacak, hala gelmediler. Onları bekliyorum. Bugünlük de bu kadar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.